Bakar mısınız arkadaşlar? Elif Sinem kendine oyun yapmış, yarışmacıları da yapmış. Burada Squid Game bebeği ve bu da şey değil mi?
Arkadaşlar.
Askeri var.
Ama arkadaşlar dört yüz elli tane oyuncu yapamayacağıma göre on iki tane oyuncu yaptım. Arkadaşlar nasıl yapılıyor biliyor musunuz? Şimdi yapışkanlı neydi bunun adı?
Eva.
Eve aldım. Sonra bantı böyle yaptım, kestim. Böyle yapıştırdım. Kalemlerimle boyadım. Bantı böyle katladım. Sonra etrafından kestim. Ve hepsi oldu.
dört yüz elli altı nerede?
Bu yaşlı teyze değil mi? Oğlu olan. Şu oğlu.
dört yüz elli altı.
Şu oğlu.
Durun anlatayım hepsini arkadaşlar.
Ya oynayalım oynayalım hadi.
Dur, bunu bilenler <laughs>
Bu anlasın.
Mor saçlı değil mi o?
bilir. Diye.
Tamam.
Ee, üç yüz seksen sekiz internetten baktım numaranı, tanımıyorum. yedi, yüz yirmi, annesi bu.
Tamam.
Bu ikisi.
Nasıl onlar Evet.
Tamam. Evet şunlar anne oğul değil mi? Öyleydi galiba.
yüz yirmi, üç yüz
dört yüz elli altı benim ya, oraya da.
Sen dört yüz elli altı mısın?
otuz üç,
Evet.
Bücür de geldi.
dört yüz, dört yüz elli altı.
Hadi oynuyoruz o zaman, ben bu bebeği hareket ettireceğim.
üç yüz doksan hızlıca söyleyeyim. yüz doksan altı benim favorim. sıfır bir, iki yüz yirmi iki.
Kaç tane yaptın? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki.
Arkadaşlar sıfır bir oranın başı aslında. Hepsinin lideri sıfır bir. Oyuna da dahil oluyor.
E hadi bakalım oynayalım hadi.
Hadi gel.
Benim karakterlerimi seçiyorum.
Biz de internetten öğrendiğimiz kadarıyla.
Hadi ver. Evet hadi.
Ya benim mor kafalı ve dört yüz elli altı numara.
Elif Sinem bunlar değişen yüzler değil mi ya? Kare.
Evet.
Bu da daire.
Ama anne kare daha güzel.
Hadi başlıyoruz şimdi Elif.
Hadi başlıyoruz. Şöyle ileri git bakayım Elif Sinemciğim.
Gel Elif.
Ben de o zaman oyun oynayan kişi
En uzağa gidelim gel.
Hadi.
olacağım. Hadi başlıyoruz.
Evet başlıyoruz hadi.
Arayı açmayın, birleştirin arayı. Bak arada boşluk var. Hadi oynuyoruz.
Arkadaşlar ben... Dur bekle.
Dur konuşma.
Arkadaşlar ben bu oyunu biliyorum. Yeşil ışık deyince gidiyorsunuz, kırmızı ışık deyince duruyorsunuz. Yoksa eğleneceksiniz.
Bu ne saçmalıyor ya? Böyle bir şey olur mu Allah Allah? Ne eğlenmesi ya?
Evet ya. <laughs>
Hadi başlıyoruz.
Hadi başlayalım.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
E, buramda ne var benim? Çiçek aldığın için e, arı konu.
Aa gerçekten ölmüşler bunlar.
Yandın.
Bunlar gerçekten ölmüşler.
Elendi, elendi bu.
Kaçıyorum.
Evet.
Kaçıyorum.
Bağıran kız elendi. Onlar nereye kaçıyor? Onlar da elendi.
Kaçıyorum. Aha bunlar.
Evet, kımıldayan yarışmacılarımız oyundan dışarı çıktılar.
Evet say kaç kaç hangileri?
Onlar kenarda beklesin, seyretsinler.
Hangileri? yüz yirmi, yüz kırk bir ve yüz.
Bunlar seyretsinler o zaman. Tamam mı?
Evet, bunlar seyretsin.
Evet, seyretsinler. Evet, bebeğimiz hareket edenleri oyun dışı yaptı. Şimdi tekrardan yeşil ışık, kırmızı ışık.
Durun.
Niye bağırdı?
O durun diyor tabii, öyle diyor her içinde.
Durun.
İyi tamam o zaman bir daha.
Evet ben çok korkuyorum.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Gidin. Durun.
Bakayım. Tamam. Elif Sinem buna ne kadar uğraştın annem böyle. Bu ne böyle su şişesinden yapmış.
<laughs> Çok güzel olmuş ama.
Çok güzel emek vermiş, uğraşmış.
<laughs>
Hadi.
Erik dalı gevrektir. Erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez. Amanın kımıldamaya gelmez.
Ben geçtim, ben geçtim, ben geçtim.
Kim geçti? üç yüz doksan geçti.
dört yüz elli altı geçti.
dört, üç yüz otuz üç geçti.
Aa, yere düştüm, yardım edin, dur.
yüz doksan altı. Onlar elenenler.
Hayır, hayır anne dur.
Bu da su kuşumuz. Bu Elif, bu çok şişman bu asker.
Anne dur. Anne bak anne. Yere düştüm, bana yardım edin.
Durun durun arkadaşlar, bak daha neler yaptık.
Kaldırın onu yerinden.
Koş koş koş.
Evet, bunlar kazananlar, bunlar elenenler.
Arkadaşlar hadi daha neler yaptık neler, gel. Şunları gösterelim.
Evet, şimdi şeker oyunu oynuyoruz hadi.
Evet.
Aa, arkadaşlar arkasında.
Şekeri ilk çıkaran. Evet, arkasında kürdan var. Hadi bakalım.
Evet.
Şimdi Murat sen bunu, senin kürdanın nerede?
Bu da takşi.
Dakşi ya, o sevmedim ben o zarf oyununu. Bunu kürdanla çıkaracaksın şekeri.
Ben hadi çıkaralım.
Al bakalım.
Şuradan getirelim bana.
Bu da benim şekerim olsun.
Hayır, kendine kürdan al.
Ben bunu nasıl çıkarayım tek elimle ya? Hadi Elif Sinem'in kürdanı var ama senin yok Murat kürdanın, benim de yok.
Çünkü ben hazırım.
Ben böyle çıkaramıyorum. Elif Sinem çıtır çıtır.
Vallahi ben de çıkaramıyorum ya.
Bak ben göstereceğim arkadaşlara.
Hayır anne ben.
O zaman koy şuraya, göster arkadaşlara.
Ha ben şunu, şunu yapayım bir tane Zehra. Şunu yapayım, yapabileceğim mi?
Bir, iki.
Olmadı.
Yapamadı Elif baban ya.
Bir de daha deneyeceğim.
Bir, iki, üç.
Arkadaşlar durun.
Ya yanıyorum ya.
Elif çıkarsana şunu.
Beş taşımız da var.
Hani Beşiktaş'ın.
Ha beş taş getir, hadi oynayalım oynayalım hadi. Getir getir hadi hadi oynayalım.
Şuna bak, bütün oyunları yapmış Elif Sinem.
Evet, Elif hepsini yapmış tek başına.
Arkadaşlar tabii ki de filmini izlemiyoruz. Biz biz e, shorts videolarından görüp yapıyoruz. Ben bunun numaralarını da şeyden biliyorum, internetten gördüm.
Tamam hadi oynayalım hadi Elif at.
Bunun saçı yana doğru. Şunu
Arkadaşlar.
Evet.
çıkarmadınız ki ama. Bunu böyle çıtır çıtır
Ya ne sonra çıkarım.
Arka Hayır anne, çıkarmak
kürdan, kürdan arkada. Bir tane ben yapacağım.
Yok gel şimdi çıkarma, istemiyor bunlar,
istemiyorum.
Kıyamadı bozulmasın diye.
emin ederim.
Arkadaşlar şey, ben bu kelimeler hani arı kondu çiçeksin diye ya, onu da internetten
Hadi başla.
Evet, shorts
görüyorum.
Hadi başlıyoruz başlıyoruz.
çekmişler. Shorts videoları.
Kim yenecek hadi.
Hadi başlıyoruz. Elenen direkt oraya veriyor.
Bak onları da biz yaptık.
Yani böyle arkadaşlar.
Göster arkadaşlara. Kağıttan içinde de oyun hamuru var.
Hadi başla.
Hadi birler. Bir. Elif yandı.
Dur ya lütfen.
Saydım saydım. Hadi başla.
Hadi baştan.
Saydım saydım saydım.
Bir. Elif yandı.
Saydım saydım bir şey olmaz.
Ama saydım diyorsun, sürekli yanıyor Elif ama ya.
Ya al ya.
Olsun sayalım ya. Ver sıra bende. Bak şimdi ben nasıl oynayacağım arkadaşlar.
Evet.
Ben bunu oynayayım mı?
Şimdi ikilerdeyim.
Bunlar da, bunlar oynamayacak mı?
Aa, ikileri nasıl yapayım?
Bunu alacağım böyle.
Neyse siz oynamaya devam edin. Ben de şu kuşuyla oynayacağım. Ton, tonton asker.
Al ikileri de bitirdim. Dur dur üçleri bitireyim.
Tonton asker.
Aa yandım üçlerde.
Ben de arkadaşlar bakın şimdi ben de sıra. Arkadaşlar bu sefer yapmak istiyorum.
Ay bu çok güzel ama ya, oynamadan duramıyorum.
Evet ya baksana şuna.
Arkadaşlar hayır yapmayın.
Yapmayın.
Yapmayı çok seviyor oyuncaklarını Elif.
Şuna baksana.
Düşünsenize arkadaşlar kendi yaptığı oyuncak ne kadar kıymetli.
Ya yemin ederim.
Yoksa Elif Sinem'in bir sürü oyuncağı var ama kendi yaptığı oyuncak çok kıymetli.
Bir sürü oyuncağı var. Bunları yemin ediyorum tek tek yapmış. Bakın boynu, boynu bile var.
Ama arkadaşlar şunu, şunu size söyleyeyim. Elif Sinem kendi yaptığını ve annesinin yaptığı oyuncaklar çok kıymetli ve kimseye vermez.
Ya mesela arkadaşlar tanıdığımız vardı.
Ve onlar çok seviyor.
Annem çok eskiden papırdak defteri yapmıştı.
Evet.
İzleyenler bilir ve eski takipçilerimiz bilir.
<laughs>
Arkadaşlar sonra bir, ta- bir arkadaşımızın kız demiş ki e, bana verir misiniz onu demiş. Ama annem ve babam dedi ben hayır dedim, onun hatırası var dedim.
Evet. Ne kadar uğraştınız ama günlerce.
Evet, ona ben çok... Elif uyudu, sürpriz yapmıştım, evet.
Ama günlerce uğraştınız Zehra, onu kolay yapmadınız
Bir de şu
Ha,
ki.
var.
papırdak defterini diyor. Toca Life değil.
Yani. O ona da çok uğraştınız, ona da çok uğraştınız hepsini.
Toca Life defterine günlerimizi, aylarımızı verdik.
Evet.
Toca Life defterini de istediler hemen.
Evet arkadaşlar, bu oyunları da oynayalım Elif Sinem'le birlikte. Yalnız siz oynayın. Nerede? Ben şununla oynayacağım. Ben buna bayıldım. Elif bu benim olsun, siz beş taş oynayın, tamam mı?
Hadi.
Arkadaşlar.
Ya versene ya. Eyvah eyvah. Ne? Eyvah eyvah. Elif. Elif neredesin? Aşağıda inmemiş. Nereye gitti bu kız acaba? Oyun alanına mı girdi? Elif. Elif Sinem. Aa, oyun alanına mı girdi acaba? Bir de şu tarafa bakayım. E, bowlingde de yok. Nereye gitti bu kız? Ha, oyun alanına girmeliyim. Elif Sinem kesin. Ah, Elif Sinem burada. Elif Sinem, Murat. Buraya bakın. Elif, Murat. Ya bu gölge hırsız buraya gelmiş. Gölge hırsız. Şu dışarıda geziyordu. Hemen buradan uzaklaşmamız lazım. Elif Sinem kaç. Kalk anneciğim kalk. O nereden geldi buraya?
Bilmiyorum ya neden Elif Sinem sen mi aradın yoksa buraya geldi?
Ay inanmıyorum. Oyun alanına falan girmek için mi geldi yoksa?
Herhalde olabilir ha.
Elif tut elimden, sakın bırakma anneciğim. Ayağında patenlerin olduğu iyi oldu. Daha hızlı kaçacaksın. Elif'ciğim şu taraf, bu tarafta kimsecikler var mı?
Çek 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 çek. Yok yok burada yok.
Kimsecikler yok. Elif gördün mü, böyle elleriyle falan yürüyordu, böyle değişik bir şeydi.
Aa burada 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 burada.
Hii, gerçekten buraya gelmiş. Elif Sinem hemen buradan kaçmamız lazım. Hadi gidiyoruz. Oyun alanına girmiş. Buradan dışarıya çıkalım. Oradan asansörle aşağı inelim. Ay buralara da geldi mi acaba? Elif Sinem bir tane mi yoksa birden fazla mı? Eyvah eyvah, ne yapacağız? Elif gel buraya, oyalanmaman lazım. Tut elimden. Şaşkın kız yürü. Gel şu taraftan gidiyoruz. Geç. Koş bakayım pateninle. Kaç kaç kaç. Elif Sinem çok avantajlısın anneciğim. Ayağında patenin var. Ay hırsızı görüyor musun? Oyun alanına bile geldi.
Değişik mi? Gölge hırsız mı yani?
Evet gölge şeklinde böyle örümcek adam gibi kostüm giymiş ama simsiyah. Elif'ciğim gel. Gel anneciğim, çıkacağız buradan, çabuk çıkacağız. Buralarda olabilir mi acaba? Buralarda da yok. Ay kurtulduk galiba. Bence kurtulduk, ne dersiniz? Çıkalım mı çıkmayalım mı? Bence de çıkalım yine de. Hadi gel dışarıya çıkalım, asansöre binip gidelim. Elif kaç anneciğim, kaç kaç kaç. Elif oyun alanından çıktık, kurtulduk. Hani nerede? Ha, Elif Sinem. Bakar mısın anneciğim, koş buraya gel. Burada geziyor şimdi de. Hemen buradan gitmemiz lazım. Asansöre mi binelim yoksa Elif o tarafa gitme, orada zaten. Asansöre mi binelim yoksa aşağı mı inelim? Şuradan aşağı mı inelim?
Elif mağazaya girelim diyor Murat, mağazaya mı girelim?
Tamam hadi gidelim o zaman, mağazaya girelim.
Elif bak hırsız mağazaya da girer. O kesin mağazaya da girer. Ne yapacağız?
Elif Sinem gel buraya.
Elif Sinem buradan kaçmamız lazım. Arabamıza binip gitmemiz lazım. Eyvah eyvah, görüyor musun yaptığını? Hii, yemek bölümü. Peşimizden geliyor mu acaba bakalım?
Kesin geliyor bu ya. Sen elini ver, elini ver.
Kaç kaç kaç.
Dur elini versin buradan beraber.
Babası sakın bırakma elini, tamam mı?
Tamam bırakmıyorum ben.
Geç bakalım anneciğim şuradan. Arkamızdan geliyor mu? Ben bakmaya korkuyorum, siz bakar mısınız?
Yok yok gelmiyor arkamızdan.
Gelmiyor mu? Ay eyvah. Elif. Hii, şimdi de buraya gelmiş. Ne kadar hızlı hareket ediyor bu böyle. Elif Sinem'i sakın bırakma Murat. Elif neredesin? Murat niye Elif'i bıraktın? Elif koş koş koş. Elif. Ay yavaş yavaş gidiyor şaşkın kız. Koşmamız lazım. Elif Sinem doğru söylüyor. Hemen o mağazaya girelim Murat. Elif ayağa kalk. Nasıl sürüyorsun öyle? Tospik seni. Hadi gel. Buralarda kimsecikler yok. Şu kitapçıya girersek eğer güvende oluruz. Gel bakalım. Burası çok cicili bicili ışıklı. Buradan çıkacağız. Asansörle arabamıza binip kaçacağız. Hadi asansörle aşağı ineceğiz. Koş. Koş. O kesin buraya.
Ya gel gel gel. Şuradan gidelim, şuradan asansör mü? Şuradan gidelim.
Yok mu burada? Hii, Elif Sinem düştü. Elif hemen yürüyen merdivenlerden aşağı inelim. Biraz önce buradaydı. Nereye gitti? Acaba alt kata mı indi? Gel bakalım Elif Sinem. Eyvah eyvah, ne yapacağız şimdi? Aşağıda olabilir mi sizce? Buralarda görünmüyor çünkü. Bak burada da yok. Neyse bakalım bakalım nerede. Şuradan aşağı bakacağım, ona göre asansöre bineceğiz, tamam mı?
Bak bakalım sen buradan hadi bari.
Gel bakalım Elif, burada da yok. Burası güvenli. Burası güvenli. Buraya gelin, sessiz olun. Gel bakalım. Ha, Elif Sinem aşağıda bak, görüyor musun?
Oh no!
Orada geziyor şimdi de. O zaman biz alt kata inmeyeceğiz. Direkt asansöre bineceğiz. Asansörden kaçacağız. Hadi gelin bakalım. Asansör nerede?
Gel gel gel.
Asansörü bulmamız lazım Elif.
Asansör nerede Elif Sinem?
Eyvah eyvah. İyi, burası güvenli. Buradan kaçış kolay olur. Hadi geçelim o tarafa. Oradan da evimize gidelim. Diyoruz buradan. Elif.
Anne arkanda gölge.
Arkamda mı? Ya resmen peşimizden geliyor bu. Ne yapacağız biz şimdi ya? Eyvah eyvah. Buradan hemen asansöre biniyoruz. Aa, burada dondurmacı var, ona gelmiş demek ki. Çocuklar hemen asansörü çağırın. E, burası bozuk mu? Eyvah eyvah, burası bozuk. Ne yapacağız şimdi? Diğer tarafa binelim. Elif Sinem.
Hadi anne koşalım gidelim.
Kaç kaç kaç. Elif şurada yürüyen merdiven var, oradan mı inseydik yoksa? Neyse bu taraf asansör çalışıyor, asansöre binelim. Ne de olsa asansöre binip gelemez. Hadi gidiyoruz. Ya bu hırsız bizden ne istiyor? Acaba şuradan abur cubur dondurma falan mı alsaydık ya? Asansör nerede kaldı?
Anne ya niye gelmiyor?
Hadi gelsin artık. Ya gelmiyor ya. Ay şuradan dondurma falan mı alsaydık? Onu o zaman peşimizi bırakırdı belki.
Bir çıktı.
İki burası anneciğim, zaten buraya çıkması gerekiyor. Alt kata ineceğiz.
Zehra hayır, bura bir Zehra ya.
Şu an alt kat güvenli, alt kata iniyoruz, tamam mı?
Tamam.
O üst katta gezdiğine göre biz alt katta rahat rahat gezebiliriz. Ya niye gelmedi bu asansör ya?
Ya benim aklıma başka bir şey geliyor. Bu aradı mı ne yaptı telefonda gölge Evet evet görmüyor musun?
Yok ya o gölgeyi tan- Hayır o gölgeyi tanımıyor.
Bak bak bak. Tanıyor tanıyor.
Tanımıyorsun değil mi?
İnternette tanışmışsın arkadaşım.
Elif Sinem nereden tanıyorsun? Cadı mı tanıştırdı seni yoksa?
Evet.
Ya asansör gelmiyor ya gelmiyor. Bu da bozuk. Ne yapacağız şimdi? Ha geldi.
Bekle bekle çabuk çabuk çabuk.
Gel bakalım. Elif aşağıda var mı? Evet aşağıda kimsecikler yok.
Numarasını da numarasını da verdi.
Hadi anneciğim. Anneciğim bire ineceğiz. Hadi gel.
Anne birdeyiz zaten.
Burası iki anneciğim, bire bineceğiz. Aa bir
Anne anne.
Yok ya yiyemeyeceğiz.
çalışmıyor.
Biliyor musun? Cadı abla hem benimle tanıştırdı hem de numarasını verdi.
Ya var ya ay.
Sen mi çağırdın onu buraya? Ondan mı
Evet.
He.
peşimizden geliyor ya? Ay Elif Sinem ya. Sen de var ya aşk olsun. Niye çağırdın buraya? Hadi geç bakalım. Geç geç geç. Elif burada yok değil mi? Üst katta o şimdi.
Yok yok üst katta.
Evet.
Üst katta üst katta gel biz burada rahat rahat gezelim ya.
Ama gelebilir yani. Yine de gelebilir.
Ya gelmesin ya Elif. Gitsin markete ne istiyorsa kendi alsın. Hemen kaçmalıyız buradan.
Gel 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 gel.
Gölge. Hayır araba var, dikkat et arkana. Hani? Aa Elif gölge burada, bakar mısın? Şimdi de burada geziyor. Elif Sinem hemen aldıklarımızı alalım buradan kaçalım. Çabuk çabuk çabuk. Hadi gidiyoruz. Araba bu tarafta. Gölge arkamızda. Devam ediyoruz, koşun. Elif Sinem kaç kaç kaç. Hemen arabaya binmemiz lazım Elif. Koşun koş koş. Ya ne bileyim ben Elif Sinem'in arkadaşı diye pek de şey yapmadım ama. Neyse orada mı?
Arkamızda arkamızda çabuk çabuk çabuk.
Elif arkamızdaymış, çabuk buraya gel. Elif araba burada, sen neredesin? Hani nerede, arkamda mı yoksa yine? Ha, arkamda Murat, görüyor musun? Geliyor arkamda, devam ediyor. Ya bunun burada ne iş var? Biz gidiyoruz, gider misin lütfen? Elif bu gitmiyor. Arabamıza binmemiştir o hırsız. Elif nereye gidiyorsun? Arabadan uzaklaşma, bin çabuk arabaya. Saklandığı yere bak, şaşkın içine binsene. Hadi aç kapıyı, geç geç geç. Geç çabuk geç çabuk geç. Bakayım. Aa gitmiş. Nereye gitti bu ya? Aa beni bıraktılar. Bekleyin beni.